Selamünaleyküm. Damla'nın Kokuş Atölyesi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi örgüde bir teknik olan kesme yönteminin ikinci metodunu sizlere göstermek istiyorum. Şimdi kesme yöntemimizi uyguluyoruz. Şimdi benim ön yüzeyim düz örgü. Hangi örgüyü uyguluyorsanız o şekilde örmeniz gerekiyor ilmekleri. Ben şimdi ilk ilmeğimi düz örüyorum. İkinci ilmeğimi de düz örüyorum. Ve sağ şişimin üzerinde iki adet ilmek oluştu. Bu ikinci ilmeğimi şu, yani ikinci ilmeğimi birinci ilmeğimin üzerinden atlatıyorum. Tekrar sıradaki ilmeği düz örgü olarak örüyorum. Şu arkadaki ilmeğimin içerisinden birinci ilmeğimi geçiriyorum. Tekrar sıradaki örgüyü düz örüyorum. Arkadaki ilmeğimi birinci ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Sıradakini düz örüyorum. Arkadaki ilmeğimin içerisinden birinci ilmeğimi geçiriyorum. Bu kesme yöntemimiz de oldukça güzel. Ör ve kes diye aklınızda kalabilir. Yani bakın örüyorsunuz. Daha sonra kesiyorsunuz. İlk gelen ilmeği ördünüz. İkinci ilmeğin içerisinden birinciyi geçirdiniz. İkinci ilmeğin içinden bakın birinciyi atlatıyorsunuz. Oldukça kolay bir yöntem ve çok da güzel. Kol kesimlerinizde, hani etek kesimlerinizde uygulayabilirsiniz. Artık size kalmış. Bakın gelen ilmeği ördünüz, atlattınız. Gelen ilmeği düz ördüm. Şu ikinci arkada kalan ilmeğin içerisinden şu birinci ilmeği geçirdim. Gelen ilmeği ördüm. Birinci, yani ikinci ilmek şu öndeki ilmeğin e, üzerinden atlıyor. Ördünüz. Birinci ilmek ikinci ilmeğin içerisinden geçti. Ördünüz. Şu arkadaki ilmeğin içinden birinci ilmek geçti. Bakın sıra sonuna geldik. Yine ördük. Bunu atlattık. Son ilmeğin daha sağlam olması adına sol şişe takıp bir kere daha örüyorsunuz. Bakın ortaya çıkan görüntü de bu. Klasik kesme yöntemimize oldukça benziyor. Ama bu yöntemi de her yerde kullanabilirsiniz. Çünkü diğer klasik kesmeyi kullanacağınız yer olur. Bunu kullanacağınız yer olur. Bunu da bilmenizde fayda var. Oluşan görüntü bu şekilde. Diğer kesme yöntemlerini de göstereceğim. Bu ikinciydi. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.